Da. Ee, <laughs> belli olmaz, hepimiz insanız ama yani inşallah şaşmam.
Bu zamana kadar şaşmadıktan sonra mümkün değil. <chuckles>
Ee, ikinci aşamada e, enerjiyi artık oturtmuş, hazmetmiş olacağımızı düşünerek e, kullandığımız enerjiyi uzağa aktarmayı öğreniyoruz.
Uzak mesafeleri.
Uzak mesafelere aktarmayı öğreniyoruz. Bu her türlü uzak mesafe.
Hı hı.
Ve e, ikinci olarak da uzağa aktarmaktan bence daha da önemli. Birazcık e, bilinçaltı kalıplarıyla enerjiyi dönüştürerek çalışmayı öğreniyoruz.
Blokajları.
Evet, blokajları, e, kalıplar dediğim o inanç kalıpları.
Kalıplar, e, bilinçaltı inanç kalıpları mı? Tamam hocam.
Evet, şimdi siz inanç kalıpları diyorsunuz.
Tamam.
<laughs> Ben o konularda biraz eski kaldım.
Estağfurullah hocam.
<laughs> Onları dönüştürmeyi e, ama sözlü olarak değil, enerjiyi kullanarak dönüştürmeyi öğreniyoruz. İkinci aşama ile üçüncü aşama arasında ortalama bir sene gibi bir süre geçmesi gerekiyor. Çünkü ikinci aşamada öğrenilen şeyler gerçekten insanın kendini terbiye etmesi için e, çok fazla çalışma çıkartıyor ortaya. Hani bugün ikinci aşamayı aldım, hop iki üç tane de çalışma yaptım, ben artık oldum, üçüncü aşamayı da alıp hoca olabilirim diye bir şey yok bu işin içinde.
üç A master. Hı hı. Yok öyle.
Ee, ki bizim bu süreler e, şimdiki zamanımıza uyarlanmış süreler.
Hı hı.
Eski öğretimin eski halinde çok daha uzun, çok daha uzun yıllar.
Orada çok daha uzun. Tahmin edebiliyorum hocam tabii ki. Evet.
Ve e, üçüncü aşamaya geçildiğinde de üç A bölümünde hocalığa hazırlık için kendimizi terbiye etmeyi öğreniyoruz.
Hmm.
Çünkü artık bir öğretiyi bir başkasına aktaracak hale gelmek gerekiyor.
Gelmek gerekiyor.
Bunu aktarmak için de eğer bir enerjiden bahsediyorsak, bir enerjiyi aktaracaksak, ben o enerjiyi doğru aktarabilmek için doğru bir kanal olmalıyım. O yüzden de öncelikle kendimi doğru hale getirmem gerekiyor.
Evet. Doğrulama. Evet.
Hani olabildiğim kadar tabii ki, hani doğru da göreceli ama olabildiğim kadar temiz, daha arınmış bir kanal haline gelmek gerekiyor.
Evet. Hı hı. Arınmış
O yüzden de oradaki çalışmalar da ortalama bir sene süren çalışmalar. Ondan sonrasında kişi eğer kendisi hoca olmak istiyorsa, eğitmeni de onun hoca olmasına razıysa karşılıklı anlaşmalarla artık inisiyasyonu yapmak, öğrenciyi yetiştirmek vesaire kısımlarıyla üç B bölümüyle de süreç başlıyor.
gibi süreç başlıyor aslında ve hiç bitmeyen bir süreç bu, bir yolculuk.
Aslında hoca olduğumuz, eğitmen olduğumuz zaman yeniden bir eğitime başlıyoruz.
Evet.
Her öğrenciyle yeni bir eğitime giriyoruz.
Evet hocam, evet.
Her öğrenciyle birçok şey öğreniyoruz. Birçok şeyle nasıl baş edeceğimizi öğreniyoruz.
Evet.
Kendimizde neleri değiştirmemiz gerektiğini öğreniyoruz.
Ve bitmiyor.
Bitmiyor, değil mi hocam?
<laughs> Bitmiyor.
Evet. Ben, e, daha çok, e, size kıyasla tabii ki daha çok yeni, e, eğitmenim. E, iki yıl, e, olma.
Ama güzel giden bir <laughs>
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. E, her öğrencilerimle çalışmamda hep tabii ki siz, e, ruhumda, zihnimde, e, kalbimde he, a, anıyorum sizi. E, hakikaten çok değerli. E, bir asla bitmeyen bir yol. Sürekli devam eden. E, bu şekilde ve kendimi çok şanslı hissediyorum.
Evet. Evet. Ve yani, e, gerçekten, e, insanın kendini tanımasıyla ilgili, kendi farkındalığına ulaşmasıyla ilgili, daha sonrasında evrensel farkındalığa ulaşmasıyla ilgili çok uzun bir yol, çok derin bir felsefe. E, başlangıçta çok kolay, çok basit. En küçücük çocuklardan, üç dört yaşındaki çocuklardan başlayarak en ileri yaştaki insanlarımıza kadar herkesin yapabileceği kadar basit. Fakat arkasındaki felsefe çok derin.
Çok derin.
O felsefeye ulaşmak esas olan.
Emekle, sabırla, itina ile.
Ee, sabır bu işin içinde en büyük şey.
En, değil mi hocam?
Çünkü şimdi zamanımızda artık öğreti adıyla sunulan şeyler, e, market tarzında sunuluyor.
Evet.
Yani bir markete giriyorsunuz, işte burada da bu varmış, burada da bu varmış, bir tane de şundan alayım dursun diyerek bu şekilde gelişim olabileceğine inanıyor insanlar.
Hızlı. Ve hemen sonuçları bekleyen bir durum. Evet.
E bunu aldım, bundan bu bana yaramadı, bir tane de şundan alayım o zaman oluyor.
Hadi bir de bunu. Evet.
E, gerçek öğretiler öyle değil.
Derinleşmeyi biraz engelliyor zaten o.
Evet. Yani teknikler olabilir. Çok fazla teknik var. Evet, çok başarılı teknikler var.
Evet.
O- Onlarla hiç şeyim yok. Sakın yanlış anlaşılmasın.
Yok hocam.
Kimseyi e, karalamak, şey yapmak için konuşmuyorum. Ama gerçekten e, bu anlamdaki öğretiler çok derin, çok uzun, sabırla yürümek gerekiyor. Bu arada e, Reiki ile ilgili sorulan sorulardan birkaç şey söyleyebilir miyim?
Evet, lütfen. Sonuna geliyoruz programımızın.
Ha evet, on, o- onun <laughs> için.
Çok güzel bir son. Evet. E, evet, onu alayım.
E, bir uzaktan yapılan inisiyasyonlar var. E, klasik sistem Reiki'nin içinde uzaktan inisiyasyon yoktur. E, klasik sisteme hiçbir şekilde uyacak bir şey değildir.
Birebir fiziksel olarak orada olması gerekiyor.
Birebir hocayla birebir yapılması gereken bir şeydir. Bu önemli bir nokta.
Evet hocam, çok teşekkür ederim.
Son zamanlarda çok yaygınlaştı.
Bana da soranlar oluyor.
İnsanların kendi kendilerine zarar vermesine neden oluyor.
Evet.
Bu yüzden özellikle söylüyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten ele aldık zannediyorlar bilmedikleri için.
İkincisi e, inanç sistemleriyle e, bağlantılı olarak. Yani benim inanç sistemim şudur, bunu etkiler mi gibi sorular geliyor.
Sorular geliyor.
Hayır, bu hepimizde var olan ve hepimizin içinde yaşıyor olduğumuz bir enerji alanından bahsediyoruz. Dolayısıyla herkesin kendi inancıyla işleyen bir sistem zaten.
Evet. Hı hı.
O yüzden de inanç sistemleriyle bu anlamda hiçbir e, aykırılığı yok. E, tabii ki e, öğretiyi saptırıp e, farklı yollara geçilmezse, yani geçilmemesi gerekir.
Geçilmemesi gerekir ama geçilebildiği de evet.
Tabulaştırmak vesaire yapmak, işte tapmak, o olmazsa olmazmış gibi davranmak vesaire vesaire.
Evet. Yani Usui Reiki'nin, e, sistemine bağlı kalarak o felsefeyi hayatımıza, e, içselleştirebiliriz ama, e, ana prensiplerinden ödün vermeden.
Evet. Evet. Ben de yirmi küsur yıldır bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet hocam.
Etiklerini korumaya çalışıyorum.
E, biz de
Diğer taraflarını da bize uyacak şekilde pratikleştirmeye çalışıyorum.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, gerçekten, e, kendimi çok şanslı hissediyorum şu anda. Çok o, onure oldum, onur duydum. E, katıldığınız programa, izleyenleri, e, aydınlattınız, bilgilendirdiniz. E, hocaların hocası aslında Gülüm Omay.
Çok teşekkür ederim.
E, çok teşekkür ediyorum. İnşallah tekrar, e, başka programlarda da görüşmek üzere.
İnşallah.
Zaten hocam, e, hayat boyu bu yolda beraberiz. E, evet, e, sevgili izleyiciler, e, Evren Bana Mucizeni Göster, e, programının bugünkü konuğu, e, hocaların hocası, Reiki eğitmeni Gülüm Omay'dı.
İnşallah.
E, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. E, ve, e, bir sonraki programda tekrar karşılaşana kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum.